Efendim ilk dinleyicimiz e, elimde de saadet Ebediye kitabı var. Tam İlmi Saadet-i Ebediye. Bu muhteber kitaptı. Bizim senelerden anlattığımız kitap bu. Hazırlayan Hüseyin Hilmi Efendi Rahmetullahi Teala Aleyh hocası Seyit Abdülhakim Arvası Hazretleri'nin onun hocası Seyit Fehim Arvası Hazretleri, onun hocası Taha Yakari Hazretleri, onun hocası Mevlana Adı Bağdadi Hazretleri, Taha Peygamber Efendimiz'e kadar üstadlar gidiyor. Dolayısıyla senetli, hüccetli, dinimizi doğru anlatan bir kitaptır. Diğer kitap Peygamber Efendimiz'in hayatını anlatan, yani bahsettiği şahıs muteber birisi değil. Dolayısıyla efendim, ee, Peygamber Efendimiz'in hayatını anlatan birçok kitap var. Mesela İmam-ı Kastelani'nin zaten var. Hatta Türkiye Gazetesi'nin yani okuyuculara vermiş olduğu Hz. Muhammed'in hayatı var. Ve sonra sevgili peygamber olarak peygamber. Yayınladı, yayınladı. Bir dakika kitabının yayınladı. Peygamber hayatını anlatan Abdurrahman Camii Hazretleri'nin yazdığı e, şevahir var. Hakikat kitabı Hakikat yayın evi değil. Hakikat kitabı evinin yayını bu. Birbirine karıştırmamalı. Çünkü bir tane daha hakikat yayın evi var. onu demiyoruz. Hakikat kitabı evi. Efendim ee,